Emir cezaevinin soğuk hücresinde yatarken gözleri tavana dikilmişti. İçinden geçen sesler, pişmanlık ve korkunun birbirine karıştığı uğultular gibi kulaklarında çınlıyordu. O gece itiraf etmişti, her şeyi dökmüştü ve artık geri dönüş yoktu. Ama sözlerin yankısı yalnızca dışarıdaki dünyayı değil, kendi çevresini de tehdit ediyordu. Sema'nın adı ağızlara düşmüştü ve Sema, konağın o zarif maskesinin arkasındaki en büyük gölge haline gelmişti. Hikayenin bir sonraki perdesi bile cepheden gelen rüzgar kadar soğuk ve acı olacaktı. Cezaevi koridorlarında fısıltılar gezindi, gardiyanların yüzlerinde beklenmedik bir tedirginlik belirdi. Sema'nın eski dostları ve karanlık ilişkileri bir bir gün ışığına çıkmak üzereydi. Emir için en tehlikeli an ise hücresine gece yarısı yapılan saldırıydı. Hücre kapısı ansızın açıldı, gölgeler üzerine çöktü. İki üç mahkum saldırıya geçti. Amaçları Emir'i susturmaktı. Ama Emir, öfke ve hakikatin birleştiği bir yerde direniyordu. Aldığı darbeler kan ve terle karışmış halde bile sessiz kalmadı. Bir hücresinde canı pahasına bile olsa konuşacağını biliyordu. Yara almıştı ama kurtuldu. Saldırı haberi konağa ulaştığında Kudret Hanım'ın eli titredi. Jade, Karan'ın yüzünde bir şeyler kırıldı. Karan, annesine ve kız kardeşine bakarken birdenbire tüm dünyası sallandı. Eğer Sema suçluysa annesine karşı duyguları nasıl olacaktı? Onu korumak mı yoksa adaleti mi seçmek zorundaydı? İçindeki oğul ve evlat sevgisinin oymacılığında iki farklı yol belirdi. Bu arada Sema, Emir'in ifşasını öğrenir öğrenmez panikle harekete geçti. Eskiden birlikte olduğu kişilerle görüşmeler yaptı. Suç ortaklarıyla fısıltılarla planlar kurdu. Emir'i susturmak için ne gerekiyorsa yapmaya kararlıydı. Konağın sakin salonlarında Meltem Hanım bir yandan olup biteni anlamaya çalışırken bir yandan Karan ve Can'ın haline şahit oldu. Meltem Hanım, konaktaki söylentilere göre geçmişinden gelen bir figür, Emir'in yakalandığını duyunca konağa geri dönmeye karar verdi. Meltem'in gelişiyle beraber taşlar daha da yerinden oynadı çünkü o, Can'a ulaşmayı başardı ve ona zorla tutulduğunu söyleyerek Can'da yeni şüphe kıvılcımları yarattı. Can, Meltem Hanım'ın evine gitti. Orada Emir'in adamlarından birini yakaladılar. Sorgulama sırasında itiraflar gelmeye başladı. Bu itiraflar Sema ile Emir arasındaki işbirliğini doğrulayan ipuçları verdi. Mahkeme günü geldiğinde salon doluydu. Basın kameralarının flaşları yüzleri beyazlatıyor. Aileler soluksuz bekliyordu. Emir sedyenin üzerinden ayağa kalkmış gibi hissetti. Yaraları etrafında taze ama sesi güçlüydü.
Gerçek katil Sema'dır diye haykırdığında salon buz kesti. Karan'ın gözleri Sema'nın üzerine kilitlenmişti. Sema'nın yüzü yıllardır sakladığı sırların şimdi erimek üzere olduğunu gösteren bir karışım içeriyordu. Mahkeme başkanı bir süre sessiz kaldı, sonra duruşmaya devam etti ama hava değişmişti. Halk mücadele ediyordu. Bazıları Emir'i yalancı saydı, bazıları ise cesaretini takdir etti. Bununla birlikte Meltem Hanım mahkeme koridorlarında beklerken sessizce gülümsedi. Çünkü elinde Sema'yı mahkum etmeye yetecek başka belgeler de vardı. Karan ise içsel bir savaş veriyordu. Kudret Hanım'ın gözyaşları evin duvarlarına işlemiş bir acının izi gibi duruyordu. "Annem, benim annem yapabilir mi?" diye kendi kendine sordu Karan. Hafızasında çocukluğundan kalan kırılgan görüntüler ile mahkeme salonunun soğuk gerçekleri çatışıyordu. Artık önünde iki yol vardı. Aile onurunu korumak için annesinin günahını saklamak ya da onun yaptıklarından dolayı adalete teslim etmek. Can ve Meltem Hanım konağın geçmişine dair yeni belgeler ortaya çıkarınca Karan daha da sarstı. Belgeler, Sema'nın yalnızca bir tetikçi olmadığını, yıllarca ördüğü bir ağın merkezinde olduğunu ima ediyordu. Meltem Hanım'ın iddiası ise bambaşkaydı. Emir'in yalnız bir suçlu olmadığı, Sema'nın onu manipüle ettiği ve bazı kararları zorla aldırttığıydı. Bu iddia, Karan için dikenli bir yoldu. Çünkü eğer annesi gerçekten manipüle edilmişse, vicdanı onu bağışlamaya sürükleyebilirdi. Ama öte yandan mağdur ailelerin haklarını kim savunacaktı? Hikayenin bir başka cephesinde Sema paniğin yarattığı soğukkanlılıkla yeni bir plan yaptı. Eski bir dostunu kullanarak delilleri karıştırmaya, bazı izleri yok etmeye çalıştı. Ancak insanoğlunun en büyük zaafı hata yapmaktır. Ve Sema da bir anlık boşluk verdi. Can ve Karan o boşluğu yakaladı. Gece yarısı konağın arka bahçesinde yapılan gizli bir görüşmenin fotoğrafları eline geçti. Fotoğraflarda Sema ve Emir'in birlikte olduğu, plan yaptıkları anlar netti. Bu fotoğraflar mahkeme için öldürücü kanıttı. Mahkemede savcı yeni belgeleri sundu. Salon yeniden çalkalandı. Sema'nın savunması ise duygusal bir narratif üzerine kuruldu. Yanlış anlaşıldım, suçsuzum, beni kullandılar şeklinde. Ama görüntüler ve Meltem Hanım'ın ortaya koyduğu tanıklıklar bir araya gelince inandırıcılığı azaldı. Karan bir akşam yalnızken konağın terasında oturdu. Ayakları titriyordu. Geçmiş ve gelecek arasındaki o ince çizgide kararını vermeye çalıştı. Can yanına geldi, sessizce elini omzuna koydu. "Ne yapacaksın?" diye sordu Can. Karan'ın cevabı uzun sürdü. "Bilmiyorum" dedi ama eğer annemi satarsam içimdeki oğul ölür. Eğer adaleti seçersem o zaman ben kimim?
Bu soru onun ruhuna saplanan bir hançer gibi kaldı. Hikaye izleyiciyi bırakmayacak sıklıkta dönemeçlere sahne oluyordu. Cezaevinden gelen bir mektup, Emir'in o hücresinden yazdığı son bir satır Karan'a ulaştı. Doğru yola gel Karan, her şey senin elinde. Bu mektup Karan'ı sarsmıştı. Çünkü Emir yaralı ama hala adaletin peşindeydi. Öte yandan Sema'nın dostları ve koruyucuları son bir hamle daha yaptılar. Cezaevi içinde Emir'i susturma planı başarısız olmuştu. Ama onları kamuoyuna sızdıracak başka bir skandal hazırlıyorlardı. Konağın mutfağında bir dinleme cihazı bulundu. May, bu dinleme cihazı Sema'nın bazı konuşmalarını kaydetmişti ve bu kayıtlar kısa sürede magazin basınına sızdırılacaktı. Meltem Hanım, Meltem Hanım ile buluştu ve ikisi Sema'yı köşeye sıkıştıracak ortak strateji üzerinde anlaştılar. Eğer Karan kendi içinde doğru kararı vermezse biz karar vereceğiz dedi. Meltem Hanım soğuk bir sesle. Ancak Karan'ın vicdanı dış seslerin baskısından daha kuvvetliydi. Mahkeme günü yaklaştıkça konağın her odasında bir gerilim dalgası dolaştı. Karan'ın kız kardeşi Ceylan, hikayenin masum ve korunan figürü, babasının anısına bağlı kaldı. Onun gözleri pırıl pırıldı ama yaptığı şeyler aile içindeki kırılganlığı daha da açığa çıkardı. Ceylan dayanamayıp annesinin odasına gitmeye karar verdi. Orada Sema ile yüz yüze geldi. Yüzleşme kısa ve acıydı. Ceylan'ın gözlerinden süzülen birkaç damla gerçekleri değiştiremiyordu. Ama Sema'nın yüzündeki ince çatlaklar daha da belirginleşiyordu. Yüzleşmeden sonra Ceylan dışarı çıktı, Karan'ın elini tuttu ve "Ne olursa olsun adalet yerine gelsin" dedi. Bu söz Karan'ın kalbini deldi. Çünkü beklenmedik bir şekilde kardeşinin olgunluğu onun ağır yükünü hafifletti. Mahkeme salonunda son savunmalar yapılırken Sema'nın gözleri Karan'a dikilmişti. Beni koru der gibiydi. Ama Karan'ın içinde adalet ve sevgi birbirine karışmıştı. Son karar açıklanmadan önce mahkeme başkanı bir ara karar verdi, tutuklama emri çıkartıldı. Sema salondan alınırken yüzünde önce bir öfke, sonra bir teslimiyet belirdi. Karan, annesinin ellerinden tutmak isteyip istemediği arasında kelebek gibi çırpındı. O an kameralar tam da yüzündeki çatlağı yakaladı. Bölümü bitirirken Emir hastaneden taburcu edilmişti ve dışarıda bekleyen basın onu kahraman gibi karşılıyordu. Meltem Hanım konağın merdivenlerinde duruyordu. Elinde bir zarf. Zarfın içinde daha fazla delil vardı ve ekranda kararmadan önce Meltem Hanım soğukça gülümsüyordu. Bölümün son sahnesi ise Karan'ın yalnız başına konağın en yüksek tepesine çıkıp geceye bakmasıydı. Ay ışığı altında derin bir nefes aldı.
Kameraya dönüp değil ama izleyiciye dönüp fısıldadı gibi oldu. Adalet için ne kadar ileri giderim? Ve bölüm bu soru ile bitti. İzleyiciyi nefessiz bırakacak bir bekleyiş bırakarak, Sema'nın yakalanmasıyla başlayan zincirin daha fazla sır ve ihanet açığa çıkaracağı hissini güçlü bir şekilde bırakarak. Karan sabaha karşı konağın en yüksek katındaki odasında hala uyuyamamış, ay ışığının gölgesinde gidip gelen adımlarıyla içindeki fırtınayı bastırmaya çalışıyordu. Annesi Sema tutuklanmıştı ama kalbinde hala bir boşluk vardı. Çünkü annesine duyduğu sevgiyle adaletin gereği arasında eziliyordu. O sırada kapı usulca açıldı ve içeri giren Ceylan sessizce, "Abi, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ama senin doğruyu seçtiğini bilmek bana güç veriyor" dedi. Karan kız kardeşine baktı ve gözlerinde hem umut hem de hüzün gördü. O anda kararının arkasında durması gerektiğini anladı. Ancak işler kolay olmayacaktı. Çünkü Sema cezaevinde boş durmuyor, kendisine bağlı eski dostları aracılığıyla dışarıya mesajlar gönderiyor, kanıtları yok etmek ve Emir'i susturmak için yeni planlar yapıyordu. Fakat bu kez Emir'in yanında Meltem Hanım vardı. Meltem onunla gizlice buluşup, "Artık yalnız değilsin, birlikte her şeyi ortaya çıkaracağız" dedi. Emir aldığı yaralara rağmen geri çekilmek istemiyor, adaletin yerini bulması için savaşmayı sürdürüyordu. Bu sırada basın Sema'nın tutuklanışını manşetlere taşıyor, konağın adı rezil oluyordu. Kudret Hanım konağın büyük salonunda hıçkıra hıçkıra ağlarken, "Bizim soyumuz bu utancı kaldıramaz" diye haykırıyordu. O anda içeri giren Meltem elindeki zarftan bazı fotoğrafları masaya bıraktı. Fotoğraflarda Sema'nın gizli buluşmaları ve Emir'le işbirliğini kanıtlayan kareler vardı. Kudret Hanım bunları görünce bayılacak gibi oldu. Karan ise yumruklarını sıkarak, "Artık hiçbir bir şeyi saklamayacağım" dedi. Ertesi gün mahkeme yeniden toplandığında herkes gözlerini Karan'a çevirmişti. Çünkü ondan annesini koruması mı yoksa gerçeği onaylaması mı beklendiğini anlamaya çalışıyorlardı. Karan ayağa kalktı ve sesi titreyerek, "Benim annem olabilir ama suçun cezası olmalı, ben adaletten yanayım" dedi. Bu söz salonda büyük yankı uyandırdı. Sema'nın yüzü taş kesildi, gözlerinden nefret fışkırıyordu. Mahkeme Sema'nın tutukluluğunu sürdürme kararı verdi. Fakat dışarıda onu kurtarmak isteyen karanlık bir güç vardı. Eski dostları gizlice kaçış planı yapıyor, Sema'ya cezaevinden firar yolu açmaya hazırlanıyordu.
Bu sırada Emir hastaneden çıkarak Can ile buluştu. Ona Sema'nın yıllardır sürdürdüğü kirli işlerden bahsetti. Can şoke olmuştu ama artık her şey bitmeli diyerek Emir'in yanında durdu. Gece yarısı Sema'yı hapisten kaçırmaya çalışan adamlar harekete geçti. Duvarların arkasında gizli bir tünel kazılmıştı. Ancak plan tam uygulanırken içeriden gelen ihbarla jandarma baskın yaptı. Ortalık karıştı. Silah sesleri duyuldu. Sema kaçmayı başardı fakat ağır yaralı bir adamını geride bırakmak zorunda kaldı. Bu adam jandarma tarafından yakalanıp sorguya götürüldü. Sorguda her şeyi itiraf etti. Sema'nın sadece cinayet değil, yıllardır kara para ve tehdit zinciriyle çevrili olduğunu söyledi. Böylece dava çok daha büyüdü. Karan bu itirafları duyunca başını iki elinin arasına aldı. Kendi annesinin bir suç imparatorluğunun merkezinde olabileceğine inanmak istemiyordu. O gece konağa döndüğünde Ceylan onun yanında oturdu. Sessizce ağladı. "Abi, sen doğru olanı yapıyorsun" dedi. Karan ise gözlerini kapatıp "Ama bu doğru beni öldürüyor" diye fısıldadı. Ertesi gün basında manşetler patladı. Sema Karan'ın gerçek yüzü ortaya çıktı yazıyordu. Konağın itibarı tamamen yıkılmıştı. Kudret Hanım kimseyle konuşmuyor, odasına kapanıyordu. Meltem Hanım ise Karan'ın yanına gelip "Artık senin yapman gereken tek şey her şeyi bitirmek" dedi. Karan ona baktı ve "Bu hikayenin sonu benim elimde olacak" diye karşılık verdi. Böylece yeni bölüm büyük bir hesaplaşmanın kapısını aralayarak sona erdi. Sema'nın cezaevinden firarıyla birlikte şehirde fırtına kopmuştu. Sabaha karşı siren sesleri dört bir yana yayılırken polisler kaçış güzergahlarını abluka altına alıyor. Televizyon kanalları katil anne firar etti manşetleriyle son dakika yayınları yapıyordu. Konağın içinde ise Kudret Hanım fenalık geçiriyor. Ceylan kardeşine sarılıp korkuyla titriyordu. Karan yüzünü gizlemek istercesine pencereden dışarı bakıyor, zihninde annesinin gölgesini arıyordu. Çünkü onu hem yakalamak hem de yüzleşmek istiyordu. Ama içindeki oğul sevgisiyle adalet ateşi birbirine çarpıyordu. O sırada Meltem Hanım eve gelip elinde tuttuğu dosyaları masaya fırlattı. Belgeler yalnızca Sema'nın suçlarını değil, aynı zamanda yıllardır kurduğu gizli ağın merkezinde olduğunu kanıtlıyordu. Kara para aklama, sahte pasaportlar, yurt dışına kaçırılan mallar. Her şey ayrıntılı şekilde yazılıydı. Karan'ın gözleri büyüdü. "Bu artık aile meselesi değil, bu bir suç imparatorluğu" dedi. Aynı dakikalarda Sema şehrin karanlık sokaklarında gizlice bir araçla kaçırılıyordu. Yanında kalan iki eski dostu onu güvenli eve götürmek için uğraşıyordu. Fakat yaralı haldeki diğer adamın poliste verdiği ifadeler her şeyi ele veriyordu. Böylece güvenli evin adresi deşifre oldu.
Gece yarısı yapılan operasyonla ev kuşatıldı. Sema köşeye sıkıştı. Elinde tabancayla pencereden bağırarak "Ben teslim olmayacağım" dedi. Polisler megafonla ikna etmeye çalışsa da o öfke ve korku içinde kendini savunuyordu. Sonunda bir çatışma çıktı. Mermiler duvarlara çarptı. Sema yara almadan kaçmayı başardı. Ama artık ülkenin en çok aranan kadınıydı. Haberler yayıldıkça konağın itibarı yerle bir oldu. Komşular bile kapıya bakmaya çekinir hale geldi. Kudret Hanım herkesten saklanıyor, geçmişin ihtişamlı günleri küle dönüyordu. Karan bu kaosun ortasında Ceylan'a sarılıp "Ne olursa olsun seni koruyacağım" dedi. Fakat kendi vicdanı daha da ağırlaşıyordu. Emir bu sırada mahkemeye yeni kanıtlarla birlikte çıktı. Doktorların izin vermemesine rağmen bastonla yürüyerek kürsüye geldi. Salonda bir uğultu yayıldı. Emir mikrofonun önünde "Ben yaşadım, gördüm, uğruna hayatımı riske attım. Bu kadın sadece bir katil değil, aynı zamanda yıllardır insanları kandıran bir hain" diye bağırdı. Mahkeme salonu karıştı, basın flaşları göz kamaştırdı. Savcı yeni tanıkları çağırdı. Meltem Hanım da kürsüye çıktı ve Sema ile Emir'in işbirliklerini, tehditlerini tek tek anlattı. Bu tanıklıklar Karan'ın ruhunu daha da sıkıştırıyordu. Çünkü her kelime annesinin yüzünü karartıyordu. O gece Karan yalnız kaldığında annesinin çocukken ona ninni söylediği anılar aklına geldi. Gözlerinden yaşlar süzüldü. "Neden bu yolu seçtin anne?" diye fısıldadı. Ertesi sabah polis şehri kuşatmaya devam etti. Sema'nın izi bir limanda bulundu. Yurt dışına kaçmak üzere olduğu anlaşıldı. Polis baskın düzenledi. Limandaki ambarlarda silah sesleri yükseldi. Sema bir tekneye binip uzaklaşmaya çalıştı ama sahil güvenlik peşindeydi. Televizyondan canlı yayınlanan bu kovalamacayı tüm şehir izliyordu. Konağın salonunda Kudret Hanım dizlerinin üzerine çökmüş dua ediyor. Ceylan gözlerini kapatıp ağlıyordu. Karan ise yumruğunu sıkarak ekranı izliyor. Her şey burada bitecek diyordu. Kovalamaca sırasında Sema denize atladı. Kayboldu. Dakikalarca arandı ama bulunamadı. Gazeteler ertesi gün Sema denizde kayboldu, ölü mü sağ mı bilinmiyor diye yazdı. Fakat kimse gerçeği bilmiyordu. Karan'ın içi daha da karardı. Çünkü annesinin akıbeti belirsizdi. Vicdanı onu kemirmeye devam ediyordu. Meltem Hanım ise Karan'ın yanına gelip "Bu savaş henüz bitmedi. Çünkü Sema yaşarsa geri döner, sen ise hazır olmalısın" dedi. Karan gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Ufka bakarken yalnızca tek bir cümle mırıldandı. "Adaletin bedeli ağır ama ben ödemeye hazırım."
Da Emir hastaneden çıkarak Can ile buluştu. Ona Sema'nın yıllardır sürdürdüğü kirli işlerden bahsetti. Can şoke olmuştu ama artık her şey bitmeli diyerek Emir'in yanında durdu. Gece yarısı Sema'yı hapisten kaçırmaya çalışan adamlar harekete geçti. Duvarların arkasında gizli bir tünel kazılmıştı. Ancak plan tam uygulanırken içeriden gelen ihbarla jandarma baskın yaptı. Ortalık karıştı. Silah sesleri duyuldu. Sema kaçmayı başardı. Fakat ağır yaralı bir adamını geride bırakmak zorunda kaldı. Bu adam jandarma tarafından yakalanıp sorguya götürüldü. Sorguda her şeyi itiraf etti. Sema'nın sadece cinayet değil, yıllardır kara para ve tehdit zinciriyle çevrili olduğunu söyledi. Böylece dava çok daha büyüdü. Karan bu itirafları duyunca başını iki elinin arasına aldı. Kendi annesinin bir suç imparatorluğunun merkezinde olabileceğine inanmak istemiyordu. O gece konağa döndüğünde Ceylan onun yanında oturdu. Sessizce ağladı. "Abi, sen doğru olanı yapıyorsun" dedi. Karan ise gözlerini kapatıp "Ama bu doğru beni öldürüyor" diye fısıldadı. Ertesi gün basında manşetler patladı. Sema Karan'ın gerçek yüzü ortaya çıktı yazıyordu. Konağın itibarı tamamen yıkılmıştı. Kudret Hanım kimseyle konuşmuyor, odasına kapanıyordu. Meltem Hanım ise Karan'ın yanına gelip "Artık senin yapman gereken tek şey her şeyi bitirmek" dedi. Karan ona baktı ve "Bu hikayenin sonu benim elimde olacak" diye karşılık verdi. Böylece yeni bölüm büyük bir hesaplaşmanın kapısını aralayarak sona erdi. Sema'nın cezaevinden firarıyla birlikte şehirde fırtına kopmuştu. Sabaha karşı siren sesleri dört bir yana yayılırken polisler kaçış güzergahlarını abluka altına alıyor. Televizyon kanalları katil anne firar etti manşetleriyle son dakika yayınları yapıyordu. Konağın içinde ise Kudret Hanım fenalık geçiriyor. Ceylan kardeşine sarılıp korkuyla titriyordu. Karan yüzünü gizlemek istercesine pencereden dışarı bakıyor, zihninde annesinin gölgesini arıyordu. Çünkü onu hem yakalamak hem de yüzleşmek istiyordu. Ama içindeki oğul sevgisiyle adalet ateşi birbirine çarpıyordu. O sırada Meltem Hanım eve gelip elinde tuttuğu dosyaları masaya fırlattı. Belgeler yalnızca Sema'nın suçlarını değil, aynı zamanda yıllardır kurduğu gizli ağın merkezinde olduğunu kanıtlıyordu. Kara para aklama, sahte pasaportlar, yurt dışına kaçırılan mallar. Her şey ayrıntılı şekilde yazılıydı. Karan'ın gözleri büyüdü.